Merhaba, ben İnovatör Bilinç, Profesör Doktor Helen Selin Sayın. Bilinçaltı dönüşümünde uygulanan enerjetik uygulamalar bilimsel mi? Bu videomuzda sizlere son yıllarda kuantum mekaniğini modelleyerek geliştirilen enerjetik bilinçaltı dönüşüm uygulamalarının ya da bu tür enerjetik tekniklerin bilimle nasıl ilişkilendiğini anlatacağım. Günümüz insanı bir arayışta. Daha sağlıklı olmak, doyumlu ilişkiler kurmak ve mutlak mutluluğu yakalamak istiyor ve hakkı da. Bu arayışta ise artık sadece dışsal çözümler değil, içsel dönüşümün tekniklerine yöneliyor. Kuantum düşünce tekniği, sezgisel okuma ya da bilinçaltı okuma, pandül, E F T, enerji tıbbı gibi bilinçaltı dönüşümünü sağlamak için geliştirilen pek çok uygulama ve metot var. Peki bu yöntemler gerçekten işe yarıyor mu? Ve daha da önemlisi bilimsel mi? Fizikte kuantum alan teorisi maddenin ve enerjinin aslında bir olasılıklar denizinde titreşen dalgacıklar olduğunu söyler. Max Planck ve ardından Niels Bohr atom altı dünyada gözlemlerin sonucu değiştirdiğini ispatladı. Çift yarık deneyi bize şu gerçeği fısıldadı. Evren gözlemciye yanıt verir. Bu bilgi kuantum düşünce tekniklerinin temelini oluşturur. Bilinçli farkındalıkla yapılan gözlem gerçekliği çökertebilir. Profesör Benjamin Libet'in bin dokuz yüz seksenlerde yaptığı deneyler kararların bilinçten önce bilinçaltında verildiğini gösterdi. Yani aslında hayatımızın çoğunu görünmeyen programlı bir arka plan yönetiyor. Bu arka plan yani bilinçaltı, sezgisel okuma ya da pandül kristalleri gibi araçlarla okunmaya çalışılır. Bu mistik değil, bilinç dışı verinin sezgisel olarak fark edilmesi anlamına gelir. Pandül kullanımı binlerce yıldır Çin tıbbında ve Tibet öğretilerinde yer bulmuş bir enerji dengeleme aracıdır. Harvard Medical School'dan çıkan bir yayın akupunkturun etkisini doğrulamış ve enerji meridyenlerinin sinirsel yanıtlarla ilişkili olduğunu göstermiştir. Pandül bu enerjiyi sezgisel düzeyde okuma aracıdır. Yani vücut bir alıcıdır, bilinç bir dönüştürücü. Doktor Hawkins Güce Karşı Kuvvet adlı kitabında duyguların frekanslarını ölçtü. Öfke, suçluluk gibi düşük frekanslar, sevgi, şükran, neşe gibi yüksek frekanslara göre hem bedeni hem zihni farklı etkiliyor. Kuantum düşünce tekniği bu duyguları fark edip niyet ile yeniden yapılandırmayı amaçlar. Kendini gözlemleyen zihin kendini dönüştürür. Bu hem nörobilimde hem de kuantum bilinç teorilerinde karşılık bulan bir prensiptir. Elbette tüm bu tekniklerin bazıları hala bilimsel kanıtlarla değil, deneyimlerle aktarılıyor. Ama bilim de sürekli dönüşen bir alan. Einstein bile sezgiyi kutsal armağan olarak tanımlamıştı. Yani burada bir çelişki değil, birleşme var. Bilim artı sezgi, yani bilinçli evrim. Bugün İnsanlar sadece hastalıklardan değil, anlam boşluğundan da muzdarip. Bu nedenle bilimsel akılla sezgisel bilginin buluştuğu tekniklere ihtiyaç var. Kuantum düşünce, sezgisel okuma, pandül ya da bilinçaltı dönüşüm teknikleri eğer etik ve eğitimli bilinçlerce uygulanırsa kişinin hem fizyolojik hem ruhsal alanında dönüşüm yapabilir. Ve en önemlisi her şey enerjidir ve enerji yönlendirilebilir. Jung Enstitüsü ve sezgisel okuma ilişkisine şöyle bir bakalım. Carl Jung geliştirdiği analitik psikoloji, bireyin ruhsal bütünlüğüne ulaşabilmesi için sadece bilinçli süreçleri değil, aynı zamanda bilinç dışı içerikleri de kapsayan derin bir anlayış sunar. Jung'a göre insan ruhunun büyük kısmı görünmeyen bir alanda, yani kolektif bilinç dışı ve bireysel bilinç dışı katmanlarda faaliyet gösterir. Bu bağlamda Jung'un terapötik yaklaşımında sezgisel farkındalık, yani danışanın sözcüklere dökemediği duygu, arketip, gölge ya da içsel çatışmaları sezmeye yönelik derin bir dinleme hali önemlidir. Jung'un aktif imajinasyon, senkronisite ve arkaik imgelerle çalışma teknikleri bugün modern sezgisel okuma metodolojilerinin arka planını oluşturmaktadır. Zürih'teki resmi Jung Enstitüsü analitik psikoterapi eğitimlerinde danışanla çalışırken sadece sözel veri değil, sezgisel gözlemlerin, rüyaların, içgörülerin ve enerji alanlarının da analizine yer verir. Hatta birçok eğitmen eğitim sürecinde danışanla kurulan bağda sezgisel verilerin ön bilinç alanında gelen bilgiler olduğuna dikkat çeker. Bu yaklaşıma göre beden dili, ses tonundaki mikrosinyaller, duygusal titreşimler, rüya sembolleri ve kolektif arketip temaları, terapi sırasında hissedilen bilinç dışı transferanslar hepsi bir tür sezgisel okumadır. Jung'un şu sözü bu yaklaşımı özetler. Bilinç dışı bizimle, imgelerle ve sezgilerle konuşur. Akıl sadece tercüman olabilir. Bugün Jung Enstitüsü özellikle derin gölge çalışmaları, içsel çocuklukla temas ve spiritüel entegrasyon süreçlerinde sezgisel gözlemi terapötik bir araç olarak kullanmaktadır. Kuantum çağı sanırım bize sezgi ve bilim sinerjisi ile her şeyin mümkün olabileceğini fısıldıyor. Duygularımızın rehberliğini bize anlatan ve günümüze kadar aktarılan evrenin bilgeliğine kulak vermeliyiz diye düşünüyorum. Gelecek videolarımızda dünya genelinde bilim ve sezgi ile çalışan araştırmacılar ve uygulayıcıların bilimsel çalışmalarından örneklerle buluşmaya ne dersiniz? İnovatör bilinç ile bilim ve sezgi ile bilincimizi ışınlayalım. Sevgiyle kalın.